Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Milli Savunma Bakanlığı astsubay alımına başladı. Üniversite mezunlarına yönelik. Ben şimdi size tüm detayları anlatacağım ve inşallah siz de müracaat edersiniz ve astsubay olduktan sonra da bir yorum yazarsınız, dersiniz hocam ben atandım, ben de mutlu olurum. Biliyorsunuz tüm memur alımlarını size Instagram hesabımdan, Twitter hesabımdan, burada topluluklar bölümünden haber veriyorum. Şimdi başlayalım değerli dostlarım. Değerli dostlarım, öncelikle personel temin nokta m s b nokta gov nokta t r adresinden başvuru oluyor. Tüm duyurular, her şey oradan olacak. Yani online sistemden olacak. Siz herhangi bir yere gidip müracaat etmeyeceksiniz. Şimdi değerli dostlarım, ön lisans mezunları için yirmi beş yaşından büyük olmamak gerekiyor. Yani bir Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihinden sonra doğmuş olanlar oluyor. Ön, e, lisans mezunları için ise yirmi yedi yaşından büyük olmayanlar müracaat edebiliyor. Bu da bir Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinden sonra doğmuş olanlar, e, başvuru yapabiliyor. Ve değerli dostlarım, tüm lisans mezunları müracaat edebiliyor. Tüm ön lisans mezunları müracaat edebiliyor. Yani hangi bölümden mezun olmuş olursanız olun müracaat edebiliyorsunuz. Ben tablolar konusunda size anlatacağım. Tablolar. Evet. Çünkü o biraz detaylı. Şimdi değerli dostlarım, K P S S ön lisans için iki bin yirmi tarihinde girilmiş olan ön lisans K P S S puanından yirmi, e, altmış puan almış olmanız lazım. altmış ve üzeri olacak. Bakın elli dokuz nokta doksan dokuzda olmaz. Sonra lisans mezunu olanlar için ise iki bin on dokuz ve iki bin yirmi K P S S'den sizin altmış puan almış olmanız gerekiyor. E, siz eğer ki elli dokuz nokta doksan dokuzda almışsanız olmaz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben iki bin on dokuzdan da daha fazla almıştım. Hangi puanınız yüksekse o kabul olacaktır. Sonra değerli dostlarım, sizin askerliğinizi yapmış olmanız gerekiyor. Erkek adaylar için söylüyorum. Bakın ya askerliğinizi bitirmiş olacaksınız, ya askerde olacaksınız, ya da kanuni bir sebeple askerliğinizi daha yapmamış olacaksınız. Öğrenim, tecil gibi, e, durumlar. Şimdi değerli dostlarım, adaylarda aranılacak nitelikler. Birincisi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız lazım. Affa uğramış olsa bile, e, herhangi bir, e, şekilde bir yıldan daha fazla ce-, ceza almamış olmak gerekiyor. Sonra asker, e, sivil ve askeri okullardan herhangi bir nedenle çıkarılmamış olmak, her ne sebeple olursa olsun, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayrılmamış olmak. Yani e, ayrılan birisi olmaz. Yapılan güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasında olumlu sonuç almış olmak. Herhangi bir kadın erkek ile nikahsız olarak birlikte yaşamıyor olmak. E, disiplinsizlik nedeniyle bir kurum ya da kuruluştan e, ayrılmamış olmak. E, sonra sizin yapılacak olan sınavlar var. O sınavlardan da başarılı olmak gerekiyor. İşte bu e, milli savunma ile ilgili, terörle ilgili sizin herhangi bir duruma bulaşmamış olmanız gerekiyor. Değerli dostlarım, bir konu daha sağlıkla ilgili e, durumunuz. Şimdi tüm aşamaları geçtikten sonra ben aşamaları anlatacağım bu arada. Tüm aşamaları geçtikten sonra e, Sağlık Bakanlığı tarafından engelli raporu verilebilir diye e, belirtilen hastanelerden sağlık raporu almanız gerekiyor ve o sağlık raporunda astsubay olabilir diye ibare olacak. Başvuru süresi arkadaşlar şimdi başlamış, yirmi beş Aralık'a kadar devam edecek. yirmi beş Aralık'ta gece saat yirmi üç elli dokuza kadar siz müracaat edebileceksiniz. O güne kadar da düzenleme yapabileceksiniz. Ondan sonra hiçbir düzenleme olmayacak. Arkadaşlar şimdi aşamalarından bahsedeyim. İlk önce bakın, bando takımına girmek isteyen birisinin K P S S puanına ihtiyacı yok. Hiç K P S S'ye girmemişse bile olur. Bu bando takımı ise genel kültür sınavına tabi tutulacak. O genel kültür sınavında da işte Türkçe, inkılap tarihi, genel kültür soruları olacak. Ee, sonra evrak kontrolü yapılacak. Ben evrakları da anlatacağım size. Fiziki değerlendirme sınavına tabi tutulacaksınız. Bunu anlatacağım. Kişilik testine tabi tutulacaksınız bir komisyon tarafından. E sonra fiziki yeterlilik testi spora gireceksiniz. Yani e, o detayı anlatacağım. Sonra bando takımı, takımı için ise müzik yeterlilik ve müzik bilgisi seviyesi tespit sınavı olacak. Sonra mülakat sınavı olacak. Sonra sağlık kurulu raporu işlemleri ve güvenlik soruşturması ile arşiv araştırması olacak. Bir konu daha, seçim aşamalarına, faaliyetlerine kimler çağrılacak arkadaşlar? Şimdi yüzde yirmisi P üç puanı ile, yani e, lisans mezunlarından, mesela diyelim ki astsubaylardan işte bu alımda on bin kişi mi alınacak? Bu on bin kişinin işte yüzde yirmisi e, lisans mezunları, yüzde sekseni ise ön lisans mezunlarından olacak değerli dostlarım.
Ve e, bir konuda e, on katı çağrılacak. Yani sözlü mülakata on katı çağrılacak. Sınav e, aşamasında sınava gelirken yanınızda neler getireceksiniz? Bir, sınav çağrı belgesi arkadaşlar. Bunu da zaten internetten alacaksınız. E, az önce anlattığım adresten. Sonra nüfus cüzdanınız yanınızda olacak. İşte te, e, kimlik kartı da olabilir. Pasaport da olabilir. Eğer askerdeyseniz askeri kimlik belgesi olacak. Sonra e, okulun mezuniyet belgesinde yanınızda olması gerekiyor değerli dostlarım. Sonra arkadaşlar puanınız nasıl hesaplanacak? Şimdi K P S S puanının yüzde elli beşi alınacak. Fiziki yeterlilik testinin de yüzde on beşi alınacak. Mülakatın da yüzde otuzu. Şimdi diyelim siz arkadaşlar bundan e, yüz puan üzerinden hesaplanacak. Siz diyelim ki K P S S'den puanınız e, e, çok iyi. O zaman mülakattan yüzde otuz alınıyor ya. Yani yine çok büyük e, şansınız olacak. Bando takımı için ise işte o yapılan sınavın yüzde altmışı, mülakatın yüzde otuzu ve fiziki yeterlilik testinin ise yüzde beşi alınacak. E, genel kültür sınavının ise yüzde beşi yine alınacak değerli dostlarım. Sonra bir konu daha. Boy ve e, kilo e, konusu arkadaşlar. Şimdi boyunuz e, erkekler için en az bir nokta altmış sekiz olacak. En yüksekte bir nokta doksan beş olacak. E, kilo ise arkadaşlar yani elli dört kilodan aşağı olmayacak. E, yetmiş iki, e, doksan dokuz kilodan da fazla olmayacak. Sonra kadınlar için ise bir altmış iki e, boyundan aşağı olmayacak ve bir doksan beş boyundan e, yukarıda olmayacak ve boyu da pardon kilosu da en az e, kırk dokuz kilo olacak. En fazla da doksan sekiz kilo olacak. Sonra fiziki yeterlilik e, testi var arkadaşlar erkek adaylarımız için. E, bakın mekik çekeceksiniz, şınav çekeceksiniz ve bin beş yüz metre koşunuz var. Sonra dört yüz metre yine koşunuz var. Bunlardan işte ne kadar hızlı yaparsınız, ne kadar çok mekik ya da şınav çekerseniz ona göre puan alacaksınız. Kadın adaylar için yine mekik var, e, şınav var, bin beş yüz metre koşu var, bin dört yüz metre yine koşu var. Sonra bando takımı için ise arkadaşlar işte klarnetten e, flüte kadar e, e, böyle e, hangi alandaysanız onların e, testi olacak. Ve değerli dostlarım, şimdi ben Bu e, yorumlar kısmında sabitleyeceğim bir mesaj olacak. Orada kılavuzu yayınlayacağım. Kılavuzda siz tablolara bakacaksınız. Şimdi e, dedik ya ön lisans mezunu olan herkes müracaat ediyor. E şimdi ön lisanstan herhangi bir bölümdeyseniz siz diyeceksiniz ki ben şu bölüme de müracaat edebiliyorum. Yani e, içinde ayrı ayrı e, onlarca bölüm var. Dolayısıyla siz hava, deniz ve işte e, hava, deniz ve karada siz herhangi bir bölüme de müracaat edebileceksiniz. Bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.